Abla seni bayıltmadan ben nasıl ameliyat edeyim ya?
That really hurt. You better not have done that on purpose.
Al düdük vereyim sana, al. Abla bayıl, ne olur bayıl. Ha? Nerede şimdi benim kesici şeyim? Abla bayılmıyorsun, kesemiyorum. Aa! Aa, yaptım. Tamam, bu eli böyle koyacağız. Şimdi bunu nasıl keseceğiz? Ben onu nasıl kestim ki ya? Nasıl becerdim ben onu? Aha! Tamam. Şimdi abla elin yok, götünü nasıl kaşıyabiliyorsun sen? Bugün sana gerçekte bir doktorum ve hastalara bakıyoruz. Evet beyefendi, sizin neyiniz varmış? Yüzünüzde çok salakça bir kedi çizimi var. Bunun için niye geldiniz? Ne bunun derdi ne? Dur bakalım. Aa, yok herhalde. Basılmıyor. Ya bu ne ya? Aa, içinden geçer diye düşünmüştüm.
That really hurt.
Neyse.
You'd better not have done that on purpose.
Tamam, acıtını biliyor ama senin problemin ne? Bir yerde yazmıyor mu? Ne bu? Tam bunu da böyle koyduk. Online kaldıkça da bunlar açılıyormuş. Bak bunu da öğrenmiş olduk da bu adam problemini ben nereden göreceğim? Neyse kendimiz anlayacağız o zaman. Al buz. Aa, heh. Aç ağzını. İyi geldi mi buz? Gelmedi. Tamam.
Wow, it's so cold.
Ha, üşüdü. Şimdi bu yüzündeki saçma makyajı ya da dövmeyi nasıl çıkarabiliriz? Bununla mı? Aa.
Mom, I want to go home.
Bu değilmiş. Bu ne?
That's right. Check.
Oğlum 31 derece ateşi var bunun. Al biraz daha buz ye. Bu ne? Abi ben seni yollamak istiyorum. Git buradan ya. Ben anlamadım senin problemini.
I'm going to file a complaint.
La hadi lan git. Git lan. Git git git. Git yürü git. Tamam, sıradaki gelebilir. Merhaba. Gel gel. Sen evet. Lan buz geldi. Neyse, çok garip şeyler oluyor bak. Sendeki problemleri az çok anlayabiliyorum. Şu kafanın, şu burnundaki bu şeyi çıkarmamız lazım. Yok, böyle çıkmıyor. Aa, bu cımbız gibi şeyle çıkarabilirim belki.
Let me see what you'll do.
Dur bakayım. Ağzın değil burun. Lan! Bak bu çıktı. Bu ne bu? At şunu çöpe. Şimdi buralarında da sivilceler kendini direkt bırakıyor. Aa, bu neymiş? Anti alerji spreyi.
Should I hold my breath?
Belki bu işe yarar. Deneyelim. Yok, sırtı da kaşınıyor bunun. Bakabiliyor muyum sırtına? Yok, bakamıyorum. Bunları böyle deneye deneye bulacağız galiba. Bunu ben mi takıyorum? Aa, kemiklerini gördüm. Beyni de varmış. Demek o kadar salak biri değilmiş bu. Tamam. Aa, şöyle...
When you hold this, I can only obey.
<laughs> Korktu, çok iyi. Şuradan da şunu alabiliyor muyum böyle kesip de? Aa evet, oldu oldu oldu. Aa, pardon pardon pardon.
Mom, I want to go home.
Durun, halledeceğim halledeceğim. Bir şeyiniz kalmadı. Şimdi oraya birazcık da buz sürelim. Aa pardon. Ne bu, lokal anestezi mi oldu? Dur dur dur. Çözeceğiz hepsini. Bak bu hepsine iyi gelecek, merak etme. Harbiden iyi geliyor bu arada. Aha, yapıyorum bir şeyler. Şuraya da sıkalım sıkalım sıkalım. Buraya da sıktık. Ay, kulaklarında da iğrenç şeyler var senin. Şu alnına da birazcık sıkalım. Ay, kulağındaki şeyleri nasıl alacağız? Getir bakayım şu kulağını. Ya da ben oraya geçeyim, tamam. Ay. Ay. Dur sabit dur. Tutacağım şu kafasını ha. Bunu da aldık. Hemen de ağzını açıyor. Getir. Ne var senin kulağında? Ya sabit dur, ne yapıyorsun?
Tamam böyle tutalım. Ha. Her şey tamam. Böyle bunu bir sıkalım her yerine. Ha. Oldu herhalde değil mi? Ha bu healingmiş, bu değil. Bu.
What's inside this?
Tamam sık böyle sık sık. Farklı ayakkabılarımı giydin sen. Nasıl bir ruh hastasısın ya? İki ayakkabı farklı birbirinden, farkında mısın? Neyse şöyle iyice sıkalım bunu da, oldu oldu. İşin bitti senin. Şimdi bakalım buradan. Bu ne? Dizinde falan mı? Yo. Yüzünde vardı birkaç yerde. Onu hallettik zaten. Ya ben bunun sorunlarını çözdüm ki. Lan paramı ver. Ha, al %50. Öder misin? Ne olur öde. Lan gıdıklandı. <laughs> Bu nasıl bir şey? Ya hanımefendi probleminiz ne sizin? Neyse seni de yollayalım.
Are you sure you were treating me? Not creating new symptoms?
Ne tabi böyle. Problemini anlayamıyorum ki. Çözdüm bütün problemlerini. Yürü git, bir daha gelme.
Want to summon lightning?
Sıradaki gelsin. Gel abi gel. Senin alnının ortasında bir şey var.
Just a scratch.
Onu hemen hallediyoruz. Tamam hallediyorum hemen. Ha. Tamam başka bir şeyin var mı? Yok. Tamam öde. Al %100. Abi ödeme yapar mısınız artık? Niye kimse bana ödeme yapmıyor? E tamam çözdük. Başka nerende ne var ki? Şu gözlükle bir bakalım.
Do I need to pose?
Tamam hiçbir problemin yok. At bu gözlüğü, gerek de yok artık. Bakalım bir. Aha kulaklarında bir şeyler var. Bak onu halletmedik. Ağzın değil kulak kulak. Ha. Herkesin de kulağı bok içinde geliyor buraya ya. At şunları. Ya sabit tut şu kafanı. Ha. Oldu işte. Ne bu? Bu ne? Aa! Kafayı yiyeceğim. Şunu ver ya, sadece bunu istiyorum. Al. Medical. Abi hallettik işte. Şimdi başka ne problemin var ki senin? Başka bir yerinde yara falan var mı acaba ya?
Should I hold my breath?
Her yerine sıkalım bunu. Ne yapacağız başka? Ha, kafanın arkasına falan var mı? Oralara da sıkalım. Sırtına da sıkalım. Ellerinde belki bir şey vardır. Bakalım şöyle. Yok. Bu elinde var mı? Bu elinde de yok. Tamam artık ödememi yap. %100 ver. Para ver. Ya para versene. <laughs> Çok zor. Neyse bitti. Seni de iyileştirdim.
Should I consider...
Ya kafayı yiyeceğim. Yani en azından bunların sorununu çözebilirim. Bunlarınkiler çok büyük sorunlar. Hadi gel. Buzu eritemeyeceğime göre kıracağım herhalde. Abicim ablacım dur. Seni şöyle bir... Au! Şöyle dur. Hallediyorum bütün her şeyi. Allah! Gitti kadıncağız. Aa. Lan. <laughs> Ya bir sabit tut kendini dur. Ya da ben seni tutayım. Tutabiliyor muyum? Aa!
Waking up from ice like a
Tamam bunu hallettik. Ha bak oldu. Güzel, bir tanesini becerdim. İlk kez bir şey becerdim. Şimdi senin şu göz bandını bir alabiliyor muyum? Ha, tamam bunu bir çıkaralım. Sen bayağı bir dayak yemişsin.
Should I hold my breath?
Onları şöyle sıkarak hemen iyileştireyim ablacığım. Yok bu başka bir şey ya. Dur. Buraları hallediyorum. Gözler daha kötü oldu ama. Lan saçı döküldü kadının. Saç mı döküyor bu? Allah'ım ya. <laughs> Ne biçim bir hastane burası.
Want to take...
Ver şu aç burnunu. Ha getir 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 hop. Bunu da çözdük. Dur bakayım kulaklardan da şu şeyleri alalım. Lan, lan sabit dur. Sabit dur. Heh. Lan niye alamıyorum? Ha. Bunu da aldık. Başka neyin var senin? Kidney stones ne? Böbrek taşı mı? Lan böbrek taşını ben nasıl temizleyeyim? Dur aa şu gözlükle bakabilirim belki. Gözükür.
Good choice.
Aa evet, böbrek taşı var orada. Onu nasıl alacağız ki? Seni ameliyata almamız gerekiyor. Nasıl yapacağım onu? Neyse. En başta bir şu ellerine bir bakalım. Var mı bir şey? Heh, şurada birazcık yara var. Bunu da sıktık. Oldu değil mi? Ne var başka? Nerende var ki? Yani bu saç stiliyle zaten senin hayatta kalman... Neyse. Neyse, çok konuşmayacağım. Biz doktoruz. Doktorlar böyle yapmamalı. Burnunu niye karıştırıyorsun? Allah'ım. Ya ben böbrek taşını nasıl alacağım ki senin? Belki bu işe yarar böbrek taşını. Al. Bu da olmuyor. Neyse şöyle yapalım. Bak burada böbrek taşı var ablacığım.
Wow.
Ben böyle bir şey görmedim. Sen gördün mü?
Lan böyle böbrek taşı ameliyatı mı yapılır?
But smarter too.
Şaka mı bu? Evet, böbrek taşını düşürdük. Aç ağzını. Aç, aç ağzını. Al böbrek yok, yemedi. Bunları hallettik. Güzel. Abi nerende yara var ki başka senin? Aç ağzını bak. Heh. Lan biz yara yaptık.
Gentle stuff, isn't it?
Tamam sıkalım. Tamam. Hadi artık. İyileş. Lütfen iyileş. Bana gelen hastalar niye ruh hastası? Doğru, ruh hastası o da bana gelmeli, evet. Ablacım tamam. Yaralara bir şey yapamıyorum, o benim alanıma girmiyor. Ben ödememi alayım. Seni bir de ameliyat ettik, senden %100 fazla para alacağım. Öde. Öder misin? Ne olur ödeyin artık. İyice bir bakalım bir saniye. Ense, mense görebildiğimiz her yere bir bak. Kulağının arkasına falan sıkalım. Belki kafasında vardır. Sırtında vardır. Yok. Var mı elinde bir şey? Yok. Ya nerende? Al. Her yerine sıktım. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Aç ağzını aç. Aa, aa yap bakayım. Aa. Dil değil ağzını. Ağzında mı bir şey var? Bu ne? Bu ne? Ah, abla git Allah'ını seviyorsan ya. Sıradaki. Aa, ödüyor. Vallahi ödüyor. %100 fazla alacağım senden. Okut bakayım. Aa, işte bu. İlk hasta. Aa, kafası. Ya ben ne yaşıyorum? Sıradaki. Sana ne oldu ya? Ablamı s**amıyor. Ben sana nasıl yardımcı olayım? Yani bununla girip orayı açmak mantıklı değil.
When you hold this, I can only obey.
Şuna bir bakalım. Bir bakalım.
High tech.
Nasıl? Ben midana mı alacağım ben senin? Şaka mı bu? Hadi bakalım. Hah, boku yedik. Aç ağzını. Ha. Ha. Ye bunu.
I'll make you
Ay, bir de kustu. Tamam bir şey yok, al biraz daha ye. Oh afiyet. Oh biraz daha kus. İşte bu. Bak artık her taraftan çıktı. Alttan üstten her yerden hallettik senin problemini. Ben ödemeyi alayım. Senden çok almayacağım. Senden sadece %50.
skills deserve.
İşte bu. Evet evet sen gel sen. Maskeli olan. Maske mi o yüzündeki senin, ne bu? Gel hadi gel. Alerjisi varmış da. Ya şunu bir çıkarabilir miyiz en başta? Allah Allah ya. Bunu sıksam yeterli olur mu? Şöyle. Evet oldu. Çözdüm ya. Doktor da olduk sonunda. Bitti. Ya senden %10 sadece. Aa, bir tane daha buz geldi. Ama önce sende sıra değil mi? Gel gel. Senin neyin varmış bakalım.
Just a scratch.
Şuranda bir yara var. Tamam. Şuranı şöyle iyileştirelim.
Gentle stuff, isn't it?
Oh. Sık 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 sık.
Tamam, bitti mi? Var mı başka? Bakalım şöyle bir. Aa, elinde var. Dur, dur, dur lan dur. Heh. Şuraya da sıkıyoruz böyle. Tamam. Bu elde var mı? Getir bakayım elini. Sıkalım yine de. Kafanda başka yok. Kulaklarda şeyler var. Onları temizleyelim. Artık alıştık. Bunu attık. Burada var mı? Yok. Aa, ağzına da bakalım. Dişini çeksem ne olur? Aa, geri tak, geri tak şunu. Neyse. Yanlışlıkla dişini çektim de. Bir şey olmaz değil mi? Aç bakayım ağzını. Bir şey var mı başka? Şöyle bir... Ay. Ya yine yanlışlıkla oldu.
Yeter artık. Nedir bu be?
<laughs> Gerçekten yanlışlıkla oldu bu. Neyse, iki dişi de az var artık. Ne yapacaksın? Başka ben bir yara mara bir şey göremiyorum. Abla başka yaran yok ki yani. Abla mı abi mi sen, anlamadım ki onda zaten. Yok abi, bu yarası olanların problemini çözemiyoruz. Bak bu çok iyi gelebilir sana.
If I were in.
Aç ağzını, aç ağzını. Neyse. Kaç!
Heads up! VIP patient spotted! Time to shine, doctor!
Ne oluyor lan? Tamam hallediyorum. Süre de var. Ne saçma bir şey bu. Şunu sıkacağız sana böyle böyle böyle. Hallolacak hepsi. Bir de şu burundaki pis şeyi alayım.
Name your price.
Sen VIP'mişsin. Şöyle. Ah, kulakları da temizleyelim.
What's the point in this?
İnsanların resmen kişisel bakımlarını da ben yapıyorum. Burada var mı? Allah, içeri soktuk daha çok. Anlamamıştır umarım. Neyse bitti. End. Sen bir de VIP'sin ya, sana bir çakayım %100'ü de. Ha. Okut bakayım.
This amount is pocket change.
Aha, haydi bakalım, bay bay. Ne oluyor lan?
Shocking, right?
Ha tamam, imzalayalım. Nasıl imzalayacağız?
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Tapielza yazsak şöyle. Ha, İmzamız bu. Güzel. Şimdi tamam halledeceğim, dur dur. Burada bir şey varmış bak. Ne işe yarıyor bu? Su tabancası mı? Evet, su tabancası galiba. Şunlara su atabiliyor muyum? Bu ne abi, o kadar durduk bir tane su tabancası açmak için miydi bu gerçekten? Bunlar ne? Aa! O baya güzel şeyler var bu şey. Dile bakıyorsun ya, ondan var. Stetoskop var. Aa bak bunu açtım. Bunu nasıl kullanıyorum? Dur dur. Dur bekle, ölçeceğim senin kalp atışını. Sizin kalbiniz atmıyor. Kırmamız gerekiyor bunu. Heh. Şunu da vur. Bir daha vur. Allah, bu da düştü. Şu buzları alabilir misiniz? Şöyle vurduk mu? Ha, kalanlarıyla ben ilgilenemem. Şu çeneyi falan artık bir eve gidince buz koyun diyeceğim de buzdan çıkmışsın. Sen hiçbir şey koyma. Ben bitireyim senin işini. Şöyle rahat da %10 keserim senden. Abla sen sarhoşsun galiba.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Ne oldu lan? Ellerin ne olmuş senin? Bunu çevirip mi düzelteceğim? Nasıl yapacağım ki? Abi kadının elleri ters dönmüş. Senin cin kaçmış. Hocaya falan gitsene. Burada ne işin var senin? Neyse bir şöyle şey yapalım.
Oha! Oha, duyuyor musunuz? Bak. Abla g***ni kaşıma dur. Allah'ım ya. Gelen hastalara bak. Dur bakayım bununla baksak. Tamam, ellerin yamuk işte, bunu anladık. Abla o zaman onu nasıl kıracak mıyız? Ne yapacağız tekrardan? Dur bakayım. Getir bakayım elini. Bu ben nasıl düzelteyim abla?
Is this how you treat your patients?
Çevirebiliyor muyum böyle? Yok. Abla elini falan mı keseceğiz senin? Gel. Aa evet, elini keseceğiz. Abla bir kollarını uzatır mısın? Ne olur. Şuradan nasıl keseceğim? Ablacığım senin eli nasıl keseceğiz biz ya? Benim zaten neyse bununla mı gireceğiz? Ya abla of ya of, delirtiyorlar beni. Ne yapacağım ki? Ya bunu nasıl çözüleceğini göstermiyor mu burada ya? Yamuk elleri var kadının. Abla anladım, gösterip durma. Abla senin problemini nasıl çözeceğim hiçbir fikrim yok bu arada. Ya ellerin yamuk. Böyle yaşamayı öğren yani, bu yaşına kadar böyle yaşadıysan değiştirmeye ne gerek var bunu? Abla seni bayıltmadan ben nasıl ameliyat edeyim ya?
That really hurt. You better not have done that on purpose.
Al düdük vereyim sana, al. Abla bayıl ne olur bayıl. Ha? Nerede şimdi benim kesici şeyim? Abla bayılmıyorsun, kesemiyorum. Aa! Aa, yaptım. Tamam, bu eli böyle koyacağız. Şimdi bunu nasıl keseceğiz? Ben onu nasıl kestim ki ya? Nasıl becerdim ben onu? Aha! Tamam. Şimdi abla elin yok, götünü nasıl kaşıyabiliyorsun sen? Ver bakayım kolu. Bunu nasıl birleştireceğim? Oldu. Elleri doğru takıyorum değil mi? Bu da buraya.
Amazing! But how long will this
Aha. Tamam da gidebilirsin. Ellerini de hallettik işte. Sen beni çok uğraştırdın. %100. O nasıl bir yürüyüş? Abla ya ben bırakıyorum işi, sokarım böyle hayata ya. Ben gidiyorum. Ya hanımefendi tamam, hani karnınızın şişmesini... Ya ben nasıl anladım? Havuç girmiş. Farkında mısın? <laughs> Bundan ben çıkaracağım. Ellemem ben onu. Nerede benim cımbız gibi şeyim? Yok yok, nefesini tutma ablacığım. Hemen hallediyorum. Alamıyor muyum böyle? Ya.
Yok be abicim be.
Aa, öyle bir osurdu ki kadın fırladı. Al ye şunu.
feel better?
Al al. Götten çıkardığın şeyi, hadi git. Gel sıradaki gelsin valla. Ne olur ne olur düzgün bir hastalıkla gelin bana. Senin de bir karın ağrın var. Senin çok şeyin var. Hayvan saldırmış falan da bir... Ya bu ne? Nasıl bunu çıkaracağım ki? Ah.
You keep...
Senin bir de böbrek taşın da var galiba.
Do I need to pose?
Bakalım. O bu ne? Ha, kalsın bu burada. Bununla oynarız. Bir de şu böbrek taşını alalım. Tamam, bunu da attık. Tamam, seni gönderebilirim. 300. Sana bir de %100'ü sokarım böyle. Sok 600 al. Senin çok problemin vardı ama ne yapayım? Merhabalar. Ya siz niye maskeyle geliyorsunuz da bu nasıl bir maske?
I think I'm allergic.
Şunu ver.
Feeling
Sana şöyle bir küpe takalım. Al bakayım. Alerjin var senin. Hemen spreyimizi sıkıp gönderelim.
What's inside this?
Oh. Evet, ödemeyi de alabilirim senden. %50. Dur, ende basıyoruz ilk önce. Şöyle %50 diyelim.
Oh.
Tamam ablacığım, hadi hadi git.
Gel bakalım gel. Yine farklı ayakkabı giyiyor bazıları. Aa, niye böyle bir şey yaptınız? Tamam, sende de büyük ihtimalle böbrek taşı var. Şöyle çıkardık.
Amazing!
Aç ağzını. Aç. Senin ağzını nasıl açabilirim? Şöyle yapsam bu ağzını açar kesin şimdi.
Should I hold my breath?
Aa, aç bakayım ağzını. Aa, hoppa.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Tamam, kapayabilirsin. Bak yedi. Aa, tükürdü. Neyse. Elimiz değmişken şu burnundaki şeyi de alalım. Aa, sonra şuradan kulaklarındaki b**ları da aldık mı? Birazcık iyilik yapalım bu kardeşimize, değil mi? Herkese kötülük kötülük de olmaz. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Tamam. Ama sana iyilik yaptık diye sen de bize bir iyilik yaparsın artık. Şöyle %100 hoppa. Senin problemin neymiş? Şöyle bir bakalım. Karnın ağrıyor senin. Bakalım nasıl bir problemim?
Do I need to pose?
Aa, ya. Ya bu ne ya? Ya bunun için niye bana geliyorsunuz?
I feel like I...
Oh! Abla ne kadardır osurmuyorsun sen ya?
Oh my God, doctor.
Ya git Allah'ını seviyorsan para da al. Öde parayı git ne olur. Bütün manyaklarla ben uğraşıyorum ya.
Deserve.
Allah yine bu geldi. Tamam ablacım. Abla şunu alalım bir. Ay. Ay. Bir diş eksik artık, yapacak bir şey yok. Şunu burnundan çıkardık. Ah, kulaklarını da temizleyelim. VIP müşterilere VIP hizmet değil mi? Oh. Sonra şunu da, gel, gel buraya. Gel buraya. Bunu da aldık. Birkaç tane yaran varmış. Hemen onları da iyileştirelim.
What's inside this?
Şurada bir tane var. Şurada var. Abla sen ne yaptın? Araba kazası mı geçirdin? Ne bu hal? Bu yara işinde bir gariplik var. Düzelmiyor ki. Ha burada da varmış. Tamam dur. Benim hatam.
How much for those
Ay, korktum ya, öyle yapmasana. <laughs> Tamam para ver bana. Sen zenginsin. Ver. Şöyle. Biraz daha katlayamıyor muyum bunu? Neyse 200 aldık.
This isn't enough. You deserve more.
Niye bunu çöpe attıysam? Ha buna da bir bakalım nasılmış. Alamıyorum.
Donation received. Someone actually believes in your medical skills.
Tamam imza aldım, imza aldım al.
Shocking.
Bunu çok merak ediyorum. Aç bakayım ağzını.
Doctor.
Aa yap. Ay. Oha gerçekten aa yapıyor. Bakayım. Aa, ne oluyor elime? Abi sabit dur. Neyse. Hadi sen git bakayım buradan.
Is this how you treat your patients?
Ne? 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 Oha kafamı şey yaptım. Şu vursam gidiyor mu? Hayır. E bunları ben daha demin nasıl? Ha böyle vuruyormuş. Evet, bugünkü videonun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi bakalım. Bay bay.